Size bir doktor olarak nasıl dayak yediğimi anlatacağım. Asistanım, hocamla birlikte bir ameliyata girdik. Cuma akşamı hastayı teslim aldım. Ertesi gün tatil, 3 personelimle birlikte hastaya bakmaya başladık. Hasta tanınmış bir aşiretin tanınmış bir kişisiydi. Seveni çoktu, yakınları çoktu. Hastamız maalesef gece yarısından sonra durumu bozuldu ve sabaha karşı vefat etti. Bunu hasta sahiplerine söyleyemedim. Ertesi günü bekledim, ambulansa haber verdim ancak ambulans çok geç geldi. Derken hasta yakınları ziyaret saatinde içeriye geldiler ve benden hastanın durumunu sordular. Hastanın vefat ettiğini söylemek zorunda kaldım. O laf ağzımdan çıkar çıkmaz kadını erkeği, çoluğu çocuğu beni dövmeye başladılar. Sorgusuz sualsiz Allah ne verdiyse vurmaya başladılar. Aradan birkaç dakika geçti. İçlerinden birinin bağırdığını hatırlıyorum. Ya bu adamı niye dövüyorsunuz? Bu adamın bir günahı yok. O an duraksayan kalabalığın arasından kaçıp hemen doktor odasına girdim ve kapıyı kilitledim. Jandarma gelinceye kadar da çıkmadım. Şimdi soruyorum size. Oldu mu bu? Doktorları dövmek lazım mı? Ben bu dayağı hak ettim mi?